Sahine için malzemeleri yanıma alıyorum. Erken dönem İslam mutfağından bir tarif ve yedinci yüzyıldan beri kayıtlarda var. Aslında üç malzeme sadece. Bal, tahin ve tereyağı, ama dönem koşullarını düşündüğümüz zaman üç malzemenin aynı anda bir yemekte bulunması o dönemin ziyafeti sayılıyor. Hatta ekmekle zeytinyağının, suyla ekmeğin, e, zeytinyağı, ekmek ve suyun hepsinin bir arada olması da ziyafet sayılıyor ama bu tarifte üç malzemeyi de karıştıracağız. Ben tereyağını biraz oda sıcaklığına bıraktım. E, bu arada ölçüleri birebir, yani arzu ettiğiniz kadar tahin, arzu ettiğiniz kadar tereyağı ve arzu ettiğiniz kadar bal kullanacaksınız. Ben böyle yumuşamış tereyağlarımı bir karıştırma kabına alıyorum. Ve tereyağının üzerine tahinimi döküyorum. Burada yerli susamdan hazırlanmış bir tahin kullandım. Ee, biz çünkü şunu biliyoruz, dünyanın en iyi susamı golden susam, yani altın susam diye geçiyor. Bu Manavgat ve Gökova susamları. Ee, özellikle atıyorum dünyanın en iyi sushilerini biz Japonya'da yiyoruz. Aslında bizim e, susamımızla ne alakası var diyeceksiniz. Çünkü dünyanın en iyi sushilerini Japonya'da yerken onlar dünyanın en iyi susamı olan bizim Manavgat susamını kullanıyorlar. Bugün ben de tahinde mutlaka yerli tahin olan Manavgat tahinini seçtim. Ve bunu hemen tereyağıyla biraz yumuşatacağım. Zaten oda sıcaklığında ve karışırken tereyağı içine tamamen eriyecek. Daha sonra ise dediğim gibi ben aslında tereyağı ve tahini biraz yumuşatarak eziyorum. İçinde tereyağının tamamen kaybolmasını beklerken balı da ilave edeceğim. Sahine tarifini ben Ramazan'ın her haftası neredeyse yeniden yapıyorum ve kavanozlayıp buzdolabına koyuyorum. Dilerseniz sahurda, dilerseniz iftar davetinin hemen başında ama gerçekten sıcak Ramazan pidesiyle çok yakışan bir tarif. Ben şimdi içine son malzememiz olan balı ekliyorum. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım ve ilk başta tereyağları içine topaklanıyor. Şimdi onları da ortam ısısıyla ve kaşığın ısısıyla eriteceğim. Evet, gitgide böyle daha da parlıyor tereyağı karıştırdıkça. Siz bunu iftarda tattığınız zaman ya da sahur için yaptığınız zaman kendi ölçünüze göre tüm bu ölçüleri değiştirebilirsiniz. Her evin kendi damak tadı var ama ben bol tahini sevdiğim için biraz tahinini bazen fazla koyuyorum. Üzerine mutlaka kavrulmuş susam ekliyorum. Ceviz koyabilirsiniz, evde fındık varsa onu ekleyebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi o tereyağı parçaları iyice eridi. Kaybolana kadar karıştıracağım. Daha sonra ise soğuması için buzdolabına koyup diğer tarifime geçeceğim. Ben özellikle iftara bir yere davetliysem mutlaka yanımda hazırladığım sahineyi de götürüyorum. Siz de kendi tatlınızı ya da kendi başlangıcınızı kendiniz yapıp davetlere götürebilirsiniz. Hem pratik, hem çok lezzetli, hem tarihi bir tarif, hem de tam Ramazan tarifi. Bitmek üzere. Bitti galiba. Şöyle bir kıvamına bakalım.
Evet, gayet eridiği için de birkaç parça kaldı. Evet, tamamen eridi ve sahinemiz hazır. Ama bunu oda sıcaklığında kullanmıyoruz. Ben şimdi bunu biraz katılaşması için dolaba yerleştiriyorum.